Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugün kursiyerimiz Mehmet Bey ile beraber olacağız. Mehmet Bey'in ne kadar kazandığından ziyade biraz daha ilginç bir şeyden bahsedeceğiz. Şöyle ilginç. Mehmet Bey anahtar teslim GittiGidiyor hizmetimize dahil oldu ve sipariş yoğunluğundan zaman yetiştiremediği için kar marjını %100 ila %150 arasına getirdi. Ve ilginçtir ki birçok <laughs> sipariş aldı. Bu siparişlerin sonunda neler mi oldu? Hep beraber şimdi isterseniz röportaja geçelim ve dinleyelim Mehmet Bey'i. Mehmet Bey merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler deyiz. Bize biraz sürecinizden bahseder misiniz? Yani nasıl başladınız, neler oldu, şu an neler oluyor? Öğrenebilir miyiz?
Bahsedeyim. Öncelikle ben öğrenciyim. Son sınıf öğrencisiyim Sakarya Üniversitesi'nde.
Hı hı.
E-ticarete de hani uzun zamandır ilgiliyim. Bir Ağustos ayından beri Amazon'daydım daha öncesinde. GittiGidiyor'da da işte Ekvagrup'un şeylerini, lansmanlarını gördüğümde reklamlarını. Öyle bir bakmak istedim. Ondan sonra bu tam bir ay sayılır böyle. 14'ü gibi bir önceki ayın. İşte başvurularım falan tamamlandı. XML'lerim yüklendi. 14'ü gibi ben ürün yüklemeye başladım mağazama. Aktif ettim yani. Ürünleri zaten Aydın Bey aracılığıyla yüklenmişti XML'lerim. Aktif etmeye başladım ürünlerimi. Öyle bir sürecim başladı. Yani en başta GittiGidiyor hani Amazon gibi yüksek karlar olmayan bir pazar olduğunu biliyordum. Hani sadece öğrenciyim. Hani biraz daha harçlık çıkarayım amacıyla GittiGidiyor'a girdim. Ama şöyle bir şey fark ettim. En başta zaten öyle başladık. Düşük kar marjlarıyla. Hani yani çok düşük kar marjlarıyla ki hani mağazam tanınsın, üst sıralara çıkayım, rozet alayım. Çünkü şu an görüyorum hani %100, %200 kar marjlarıyla satıyor bazı satıcılar ama rozetleri var. Ona rağmen alışverişlerini hani insanlar yine onlardan yapıyor güvenilir oldukları için. İşte o yüzden biz de düşük tuttuk onların arasına girebilmek için. Öyle başladık. İlk hafta pek bir satışım olmadı.
Hı hı.
Onun sonrasında yani ilk hafta hatta 1-2 satışım diyebilirim. Hani ben şimdi görüyorum hani ilk hafta işte 50-60 satış yapanlar oluyor. Ben o yüzden şaşırmıştım hatta benim niye olmuyor diye. Ondan sonrasında Aydın Bey'le böyle hani küçük dokunuşlar yaptık. Hani biraz daha kâr marjlarıyla oynadık falan. Benim de satışlarım peş peşe gelmeye başladı. Hani günde bir anda 3-5 satış olmaya başladı. Tabii bunlar dediğim gibi küçük kar bırakan satışlarda hep. Ve tedarikçi açısından da hani çok zengin olduğumuz için Hani satış hani durdurulmaz şeye doğru gidiyor yani ondan sonra o 3-5 oluyor. Yani günde 10'a bile hani hiç durmadan gitseydim 10'a da çıkardı. Şu an günde 10 satışım olurdu. Tabii benim ama başka işte işlerle de uğraştığım için hani kart limitim bir yerden sonra hani tıkandı. O yüzden ben de <laughs> şöyle bir şey yaptım. Kar marjımı bazı tedarikçilerde 150, bazılarında 200, bazılarında 300 böyle değiştirdim. Hani satış olmasın diye ben böyle bir şey yaptım. Hani bana sipariş gelmesin istedim o 2 haftanın sonunda. Ama tam tersi bir durum oldu. Ona rağmen satışlar gelmeye başladı. Yani yine satışlar devam etti. Evet, günde 3 tane 5 tane gelmedi. Ama bir tane geldi. O 3 tane 5 taneyi hani onların ayarında geldi. Hele bir satışım oldu. Bana 1400 lira bıraktı. Sadece bir satışım. 1400 TL kar bıraktı bana. Ya onu da gördükten sonra tabii ondan sonra yine şey satışları oldu böyle. Hani yine onun gibi 1400 lira bırakan değil. Ama hiç beklenmedik bir şey 100 lira bırakıyor. 60 lira bırakıyor. Yani ne bileyim bir örgü ipi bana 25 lira para bırakıyor. Hani bir örgü ipinden tek bir tanesinden böyle bir kar hani saçma gibi geliyor. Ama işte oluyor. Hani ben diyorum ya kar hani şey yapmayayım hani karları yükselttim satış yapmak istemediğim için. Ama şunu fark ettim orada. Hani bu alışveriş yapan kişi açısından, hani bizler açısından da biz de internetten alışveriş yapıyoruz. Bu psikolojik bir şey. Ben her yaptığım o astronomik satışlarda şeye de bakıyorum. Benden ucuz satıcı var mı? Benim kat kat ucuzum var. Ama alıcı ona rağmen benden alıyor. Hani bunun bir şeyi nedir? Bir açıklaması var mıdır? Bunu bilmem. Ama hani psikolojik bir şey olduğunu düşünüyorum bunu. Hani ben o bahsettiğim 1400 lira kazandığım satışı 2800 liraya sattım ben o ürünü. Ama girip baktığımda o ürünü 1100-1200 liraya da satanlar var.
Kesinlikle.
Hani ona rağmen satışlar geliyor. Şu anda da mesela hani kartlarımı falan hallettim ama kâr marjlarımı çok yine aşağı düşürmedim. Çünkü satış geliyor, sipariş geliyor. Hani bu da benim işime geliyor yani. Az olsun, öz olsun yani. Öyle bir şeyim var şu an. Ha, ve bunlar olunca da şuna geçtim yani. Dedim ya en başta hani benim için harçlık çıkarma yeriydi GittiGidiyor. Hani elimde bir para vardı, oraya onu verdim.
Ama şimdi biraz daha şeye döndü. Hani buradan böyle sadece buradan bile ilerleyebilirim şeyi var. Ondan sonra ne bileyim buradan para çıkarıp Amazon'daki işime yatırım yapabilirim gibi düşüncelerim var. Yani bana bu güveni vermeye başladı yavaştan. Bu da bir ay içinde olan şeyler böyle yani benim açımdan.
Süper. Şimdi öncelikle neden %150, 200, 300'de satış yaptığınızdan bahsedelim. Şimdi normal şartlarda zaten siz neredeyse normal kar marjlarının 13 katı, 14 katı, 15 katına çıkarmışsınız. Fakat o kar marjlarıyla satış gelmesinin sebebi bizim işte ilk başta yaptığımız o taktik. Yani bunu buradan da söyleyebiliriz zaten. Düşük kar marjıyla yani %8, %15 bandında tutuyoruz ki ilk iki ay özellikle fazla sipariş gelsin. Çünkü GittiGidiyor da diğer işte mesela Amazon'da olduğu gibi buy box yöntemi yok. Buy box yöntemi olmadığı için ne kadar çok sipariş, ne kadar çok feedback yani müşteri yorumu o kadar çok mağazanın gelişmesine neden oluyor aslında. Sizin mağazanız öne çıkıyor aslında.
Evet.
Bu sebepten dolayı ilk aldığınız o küçük siparişler ama adedi fazla olan siparişler size güzel yorumlar ve güzel bir şekilde mağaza geçmişi yarattı ve daha sonrasından yüksek karlı satabildiniz. Normal şartlara biz sizin yaptığınızı ikinci aydan sonra aslında kursiyer öneriyoruz ve kademe kademe öneriyoruz. Fakat siz bu durumu <laughs> beklemediniz sipariş yoğunluğundan kaynaklı.
Hı hı.
Ve şu anda gayet iyi bir şekilde gidiyorsunuz.
Evet.
Açıkçası ben şaşırdım. Şöyle şaşırdım. Yani biz evet daha önce kademeli yükselttik ama ikinci aydan sonra kademeli yükseltmiştik. Hiç ilk aydan böyle bir deneme yapmamıştık. Bu da aslında bizim ilk aydan itibaren karları yükseltmemize şu anda sebep oldu. Artık kursiyerlerimizde bu şekilde ilerleyeceğiz. İnşallah daha da iyisine gider diye düşünüyorum ki sipariş almaya devam ediyorsunuz. Olumlu yorumlar almaya devam ediyorsunuz. Mağazanız gelişiyor.
Evet, yani sizle hemen bağlanmadan önce de bir tane aynı şekilde dediğim gibi sipariş geldi. Yani çok astronomik değil ama çok küçücük bir şeyden fazla para kazanıyorsun ve bu mutlu ediyor yani. Hani niye o zaman ucuza satayım ki diyorum yani. Hani bir de benimki öyle kademeli bir yükselme olmadı. Bir anda 30-40'tı kâr marjım. Ben yine ona dönecektim. Yine 30-40 yapacaktım. Hani belki daha da düşürecektim. Ama hani bir anda böyle gelmesin diye 200 yaptım ve geliyor. Hani ondan sonra da doğal olarak kim olsa aynı şeyler niye indiresin? Hani öyle sipariş geliyorken yani.
Bu arada bilmeyen arkadaşlar için söyleyelim. Normal şartlarda %30, %40 bandında bir kâr marjı yapıyoruz ama burada belli bir indirim de gösteriyoruz. Daha sonra GittiGidiyor'un da kesintileri oluyor. Kategorilere göre değişiyor. Ondan sonra ilk etaplarda %8 ile %15 bandında aslında kâr bırakıyor.
Tabii.
Yani bunlar çıktıktan sonra net kâr aslında bu şekilde listeleniyor. Şu anda siz de yani yüzde mesela 200 kâr ettiğiniz üründe net kalan mı yoksa GittiGidiyor kesintileri, işte indirimler, vergiler vesaire düştükten sonra mı?
Onları düştükten sonra 1400 TL kaldı.
Süper. <laughs> Süper.
Yani normalde <laughs> 1850 civarı bir şey bırakıyordu bana ama 450 civarı işte GittiGidiyor'un şeyi komisyonu oldu. Bana oradan kar, net kar olarak 1400 kaldı.
Süper. Yani aslında hep bahsediyoruz çemberin dışına çıkmak diye. Siz biraz risk almışsınız ama değmiş. Şimdi şu anda halihazırda GittiGidiyor anahtar teslim alan birçok kursiyerimiz var ve aslında başvuru yapanlar da çok fazla.
Evet.
Bu kişilere neler önerirsiniz?
Hı hı.
Yani neler yapsınlar?
Yani ne öneririm? Öncelikle zaten başlayarak iyi bir şey yapmışlar. Hele ki şu dönemde yani e-ticaret açısından. Hani insanlar hani normal gittiği işinden bile hani oluyor şu aralar. Hani başlamakla en iyisini yapmışlar. Hani tutunsunlar. Çünkü e-ticaret her zaman diyorum ya, Amazon'da da ben Amazon'a da girdim. Hani en başta ilk biz böyle bir hafta olur, bir ay olur, kimisi için 2 ay olur. Ha olmuyor ya gibisinden bir şey var e-ticaretin. Hani gelmiyor bana herhalde. Onlara gelmiş de ben kazanamıyorum diyorsun. Ama sonrasından açıldığı zaman ve hani bu ay 5 kazandım, önümüzdeki ay 6 kazanırım da değil. Bu ay 5 kazanıyorsan önümüzdeki ay 10 kazanabiliyorsun e-ticarette. Hani böyle buna saçma mı denir <laughs> bilmiyorum ama hani şey garip yani böyle bir şey var.
Kesinlikle.
Hani GittiGidiyor'da da bunu hani ben daha bu kadar tecrübeli değilim ama verdiğim örnekten de hani yola çıkarak GittiGidiyor'da da bu olabiliyor. Olabilecek yani. Hani o yüzden hiç yavaş gitmesinler yani.
Kesinlikle.
Temkinli olsunlar. Yani işlerinde peşini bırakmasınlar dediğim. Bu hani o kırılganlık döneminde düşmesinler. Düşerseler hani bir şey olmaz doğal olarak.
Kesinlikle. Ya muhtemelen zaten şimdi siz önümüzdeki ay başarı rozeti alacaksınız. Yani buna nazaran ilerliyoruz. Ki normalde sizin durumunuzun dışında bu şekilde ilerliyorduk.
Hı hı.
Kâr marjını aslında düşük tutarak ve GittiGidiyor'dan tabii destek alarak. Ama şu anda sizin durumunuza özel de aynı şekilde deneyeceğiz ve başarı rozeti geldikten sonra muhtemelen şu anda yaptıklarınızın iki katı olacak. Çünkü aslında şöyle, algoritma şöyle ilerliyor. Müşteri yorum yaptı, siz 9. sayfadaysanız hemen 7'ye 6'ya çıkıyorsunuz. Veya işte sipariş sayınız arttı, yine çıkıyorsunuz.
Hı hı.
Başarı rozeti gelirse daha da ön plana çıkıyorsunuz. Yani direkt sizin ürününüz ön plana çıkıyor.
Evet.
Bu sebepten dolayı önümüzdeki aylarda çok daha iyisini olacağına ben inanıyorum ve muhtemelen bir röportajdan <laughs> yapacağız. Bu sefer yüzde kaç karla, ne kadar kar ettiniz onu artık konuşuruz.
İnşallah.
Peki son
İnşallah. İnşallah.
olarak hem yaşıtlarınıza hem şu an aktif olarak yapan kişilere eklemek istediğiniz böyle farklı bir diyeceğiniz var mıdır?
Yani özellikle yaşıtlarım için, hani okuyanlar, üniversite öğrencileri için hani e-ticaret yani çok hani güzel bir şey. Hani biz mesela hani gidip hani orada burada da çalışabiliriz falan, hani verebilecekleri maksimum asgari ücret. Onu bile vermeyen yerler var. Yani asgari ücret, öğrenciye asgari ücret vermek bile hani artık şey oldu.
Peki.
Böyle farklı geliyor insanlara, vermiyorlar yani. Ama e-ticarette hani bunu bazen zorlukları oluyor ama daha çok kolaylıkla bunu kazanabiliyorlar. Hani ben de kazanabiliyorum. O yüzden hani yaşıtlarıma özellikle e-ticareti kesinlikle tavsiye ediyorum. Hani GittiGidiyor olur, Amazon olur veya herhangi bir işte arbitraj şu bu ne olursa yani tavsiye ediyorum. GittiGidiyor biraz da hani bizim insanımıza hitap ediyor. Yani Türk sitesi olduğu için falan. Hani ondan da çekinmesinler. Hani her türlü hepsine girebilirler. Zaten siz de hani yeterince yardımcı oluyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Hani size de hani işte insanlar izlerken size de kefil olayım yani. Hani ben böyle bir şeyler yaptım ama bu da hani sizin sayenizde Sema Hanım olsun, işte Aydın Rahmi Bey olsun. Yani o yüzden yaşıtlarıma tavsiyem hani e-ticaret gibi bir şans var elimizde. Hiç kimse kaçırmasın. Ve şöyle bir şey var. Herkese ekmek var burada. Hani ben yükleyeyim bir ürünü, yani şu elimdeki mouse'u ben yükleyeyim, siz yükleyin, 5 kişi daha yüklesin. Ben hepimize satış gelebiliyor yani. Hani o tamamen karşı tarafla, müşteriyle ve e-ticaret yaptığımız pazarla, GittiGidiyor'la alakalı bir şey. Hepimize bundan birer sat, bana 2 gelir, size 1 gelir, ona 3 gelir. Ama geliyor yani. Herkese ekmek var. O yüzden çekinmeden girsinler. Tavsiyem bu olur.
Süper. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. İnşallah dediğim gibi önümüzdeki artık röportajlarda tekrardan görüşürüz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrardan başarılarınızdan bahsederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim ben de. Sağ olun.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Mehmet Bey'i dinledik. Hala e-ticarete başlamaya cesaret edemeyenler için umarım faydalı olmuştur. Çünkü gördünüz yani düşük kâr marjı da olsa, ortalama bir kâr marjı da olsa ya da yüksek, çok fahiş bir kâr marjı da olsa ürünün satıldığını ve aynı üründen 10 kişi de satsa herkesin satış yapabildiğini Mehmet Bey de zaten söyledi kendisi de. Dediğim gibi umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.